Kardeşine yardıma gelmiş, imdada gelmiş. Vallahi sabah burada, akşam burada, öğlen yufkada, çayralan yufkada güzel gidiyor. Değil mi Turan abi?
Aynen.
Eniştem de burada yalnız.
Vuruş vurdu vurdu.
Evet, ormancım burada, hocam burada. Herkes burada. Ana Hakan abim burada. Demircilerin kralı, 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 kralı. Evet ama daha kimse gelmedi ne hikmetse.
Biz ne burada?
<laughs> Hoş geldiniz abim. Varlığınız daim olsun.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Daha kimse görmedi yalnız. Daha kimse gelmedi. Yayınımızı görmediler. Keşfete düşmedi. Evet hala hala bekliyoruz. Bir dakikalık yayınımız oldu. Herkesi tanıttık ama kimse gelmedi. Evet bir kişi geldi. Şimdi like de atar o bir kişi. Eyüp abim burada. Evet kimler gelecek yayınımıza diyeceğim. Herkesi tanıttık ama.
Yarım, yarısı yok abi.
Eniştem burada. Turan abim burada. Ali Bey bile burada. Ali Duran. Evet üç kişi olduk. Like'ımızı kim atacak? İlk like'ı kim atacak bakalım. Evet bir beğeni geldi herhalde diyeceğim. Bekliyoruz hazırlıkta. Vallahi bugün çok kalabalık olmayacağız gibi geliyor bana. Üç kişiyiz şu anda. Keşfete düşmedik. yüz seksenleri görmüştük. Evet direksiyona Turan Ustam geçti. Eniştem co-pilot. Evet hala like'ımız yok. altı kişiyiz. Like atanın ellerinden öpeceğim. Evet Garafırın'dayız. Muzaffer Usta'nın yanında. Like kim attıysa ellerinden öptüm.
O bir tane Yahya mı Yahya mı geldi mi?
He ya onlar mı yayamayan mı?
Bir tanesi Yahya Emmi'nin. Evet on bir kişi olduk.
Cengiz Kadir'inkini unuttun. Cengiz.
Efendim?
Ta evden geri geldim. Çot Kadir'i
Çot Kadir'in de ineği ölmüş, danası ölmüş vallahi. Durumu çok vahim. Veterineri dava edecekmiş. Aslı var ise. Yok ya Kadir dayım iyi. Kahvede kimden pişti oynayacak ondan sonra şey Seyit dayım. Oyuncu Miran. Abi merhaba, selamlar, kolay gelsin. Varlığın daim olsun. Miran hoş geldin yayınımıza.
İsmail abinin yumurtalı. Kimin? İsmail abi. Ha sen buraya bırakın abi.
Evet hala alak gelmedi.
Abi yumurtalı. Ne biliyorum İsmail?
Hakan Yıldırım Göktürkler hoş geldin.
Yuvarlak diyor abi. Yuvarlak. Yuvarlak.
Evet Ufuk Duman hoş geldin. Kolay gelsin demiş. Curalı'ya selamlar olsun. Evet Curalı'ya selam gönderdik. Teberder Atiye'nin hayır ekmeği var. Halil Demirkol'un hayır ekmeği var. Ee, Bilal Uluer herhalde. Evet Bilal Ulu, Uluer. Ekmeği var, hayır ekmeği var. Allah hayırlarını kabul etsin diyeceğiz. Manin Ömer de burada. Manin Ömer.
Vallahi bilmiyorum. Var var onların var sahibi var.
Ali de çalışsa maşallah. Evet çok kalabalık değiliz. Keşfete düşmedik hala.
İki tane yuvarlak yumurta atıyor mu?
Evet Mıstın Tamer'in sesi geldi. Mıstın Tamer'i kim soruyordu? Selamlar, sevgiler, hayırlı Ramazanlar, devrim. Herkese selam olsun. Evet Savaş Yazır'ın herkese selam var.
Aleykümselam.
Evet Dilkel'den olma Savaş Yazır yalnız.
Yarın sabah kırık be.
Evet bu da Manin Ömer. Akıllı olan Manin Ömer.
Cengiz Bey ayrılmayın. Sana Bey söylemiyorum. İki kişi iki kişi. Ayrılma ayrılma.
Evet Mıstın Tamer'in sesi geliyor.
Benim ben yarın tavuk falan.
Çalışan maşallah demiş.
İlker Bey, devrim nokta Çıkar yani. Yok yok ondan değil. Bana dedi ki ayıracağım dedi, ben de ayıracağım da yani.
Evet. Çift tıklıyorsun Yusuf Taş. İki kere üstüne basıyorsun. Like şey atıyor. Like atmış oluyorsun. Beğeni atmış oluyorsun. Evet. Keberdar Atik. Halil Demirkol. Turan abim pide yaptırmak kaç T L diyorlar?
Normal ekmek parası bu. on T L.
on T L'ymiş.
Tanesi on T L. Kaç tane yaptırmak istiyorsa.
Kaç tane yaptırmak istiyorsa tanesi on T L. Varlığın daim olsun Yusuf Taş. Evet, ekmeklerimiz de çıkıyor. Muzaffer Usta'nın ellerine sağlık. Varlığın daim olsun Murat Topuz. Seviliyorsun, mis kuru yemiş. Çekirdek almak isteyen varsa mis kuru yemişi uğrayabilir. Taze kavurdu. Şahlan'dan daha güzel çekirdeği var. Evet, Mıstın Tamer konuştu. Sırayı takip edelim dedi. beş like'ımız oldu.
Tamam. Tamam tamam.
Hayır ekmeğim ücretsizmiş abim. Allah hayrını kabul etsin de tamam.
Abi sırayı siz takip ediyorsunuz ya.
Hira Bedir merhaba demiş. Hoş geldin Hira. otuz lahmacun at diyor, at geliyorum diyor Ali Usta.
Lahmacun yok ki, kıymalı var.
Kıymalı varmış hocam. M M C C. Ramazan Ustam da Durlağı'na gidiyor. Yarın Durlağı'nda çekimimiz var. Herkesi bekliyoruz. Evet, yarın Turlağı'nda çekimimiz var. Hira teşekkür ederim. İşin gücün rast gelsin.
İki sana iki kişiye mi?
Ali Ustam otuz tane lahmacun istiyorlar.
Ya gidelim.
Evet, aynen öyle. Hijyeniyiz. Çok hijyeniyiz hem de. Hatice Çankaya merhaba demiş. Hoş geldiniz Hatice Hanım.
on bir, on iki.
Mıstın Tamer'i görebiliyorsunuz. Evet, Ramazan mübarek demiş. From Özbekistan. Özbekistan'a selam olsun. Pide on T L.
Evet. Rüveyda on gün selam demiş.
İki tane yumurtalı yaptı ya.
Tamam, iki tane yumurta içeride.
Evet, hakikaten sıramız çok var. Evet, boş zamanlarınızda İhlas Suresi okuyun diyor. Sizden ricam. Fatih Demir. Evet, Hira merhaba dedik. sekiz like'ımız var. Demin on like'ı görmüştük ama. Halim de maşallah çalışıyor. Telefon bağımlısı hoş geldin. Erdal da gelmiş Erdal. Evet, Kayseri'den gelmiş hem de Erdal. Hoş geldin Erdal. Selam dayı demiş.
Yumurtalı var mı?
Yozgat Çayırlan hocam.
İsmail abi gelirse yumurtalı İsmail. Kim? İsmail abi.
Afyonlu Cengiz hoş geldin.
Ayırdım Dayısına. Bir tane susam.
Bu taraf kameramız daha güzel çekiyormuş bire. Savaş abim yirmi T L demiş. Ankara'da herhalde. Evet, yirmi sekiz kişiyiz, on bir like'ımız var.
Anca saat kaç? Beş buçuk mesai bitiyor.
Boğazcan'a selam olsun Zeki Kartal. Yozgat Çayırhan'dan herkese selam.
on T L burada hocam. Bugün hayır yalnız, hayır ekmeği. Halil Demirkol, Teberdar Atik, Bilal Uluer. Hayır sahipliği. Sivas'a selam olsun Hira.
O susamsız değil mi Turan abi?
Varlığınız daim olsun Hatice Hanım.
Verme abi, İsmail abi atıyorum bir daha atıyor. Bakıyorum bir daha atıyor. İsmail abi hayır diyorum bak. Anlamıyor musun?
Allah kabul etsin, evet.
Sen dayını ayırdın, onu verdin.
Bir tane onu verdim.
Evet, burada on T L.
Altı tane içeride yumurtalı vardı. Abi bu iki İsmail abi ayır.
Evet. Vallahi bilmiyorum ki, birileri dedi ama. Nasılsınız demiş. İyiyiz vallahi Hira Hanım. Hira Bey veya Bedir.
Yumurtalı isteyen var mı? Dört, altı.
Yumurtalı yumurtalı.
Altı. Başka isteyen var mı yumurtalı?
Yumurtalı. Üç tane var, bir tane var, dört çift. Yumurtalı mı?
Evet, Yozgat Çayırhan'dan herkese selam olsun. Selamımız var. Evet. Ahmet Bey şarjı bitecek diyor. Mıslığın Tamer de konuştu. Hacı Ali Sağır hoş geldin. Hacı Bey. Mıslığın Tamer, Ahmet Bey.
İsmail Bey çıkıyor.
Tamam beyim.
İstanbul'a selam olsun beyefendi.
Sırasıyla gidiyor. Müdürü yine vereyim de o da verir.
Aleyküm selam. on T L burada. Pidelerimiz on T L.
Abi sen bekletme.
Efendim Hira.
Doğrudur. Serganat. Hoş geldin yayınımıza.
Üç tane genç yumurta.
Az bir tane şey.
Emre. Yunus Emre. Yumurtalın çıktı. Yumurtalı. Yan tarafa Yunus Emre'ye. İyiyim, sen nasılsın?
Böyle çalışıp gelip seni tutuyorum işte.
Ana. Mıstığın Tamer geldi. Mıstığın Tamer.
Hiçbirinizi unutmadık. Hepiniz aklımdasınız, kalbimde.
Efendim İra.
Hani
Varlığın daim olsun. Abone olursan sevinirim. Hacı Ali Sağır. Videolarımı da beğenirsen sevinirim. Varlığın daim olsun. Boyka. Hoş geldin yayınımıza.
Başka? Kaç? Sekiz mi?
Karabey de burada. Tanımaz olur musun? Seni tanımayan mı var Kara? Her türlü oluk itinayla yapılır. Efendim abim. Oruç değilim. Varlığın daim olsun Boyka. Ahmet Bey afiyet olsun. Evet, on dört like'ımız oldu. otuz altı kişiyiz. Bekleriz Ramazan abi ne zaman şey Savaş abim ne zaman gelirsen kümes yapacağız, kümes. Acil şeye lazım. Eleman lazım.
Ekmeği arabana götür.
on T L lira.
Yol abi
Haftaya pazartesi işe başlıyorum. Büyük ihtimal yok, burada on T L. Evet, on beş like'ımız oldu. otuz iki kişiyiz. Kara Beyefendi geldi. Kara Beyefendi. Ramazan zam yaptık ya. Yedi buçuk bir sene yedi buçuğa sattık ekmeği. Şimdi on T L ekmeğimiz.
Aldın mı yavrum buna? Ne kuyruğu? Çift kuyruğu mu? Tam kuyruğu mu?
Ali Aslanya.
Cengiz abi.
Aleykümselam Muhsin. Hoş geldin.
İsmail abi. Tanıyor musun? Çıkmalı. İsmail abi.
Oğlum
Gözlük yağı almak geldim. Ekmek olur.
Sakin, sakin misin?
Yok sakinim ben gibi İsmail abi.
Ha, İsmail abi. Anladın mı?
Alparslan geliyor. Alparslan benim arkadaşım.
İsmail abi.
Oğlum sen benim arkamdasın. Niye?
Ama ya maç oldu ya.
İsmail Bey. Kendinden büyük adamı bir de içe sakın.
Ama yok yok.
Cengiz Bey. İsmail Bey.
Abi var ben beklerim.
Ali. Arkada bir torba bayat var. Onlar bize bir torba ver.
Ben beklerim. Kime?
Muhtarın ücretini alak. Ücretini alak.
Ne ücreti? Parayla mı vereceğiz?
Bay, bayatı tabii öyle vermiyor. Bedava vermiyor. Taze bedava, bayat paralı. Ücreti şey pardon ya.
Aleykümselam. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Baktığınız yer aydınlık. Yanınızda böyle güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz.
Yok tamam işte.
Ustalarım ellerinize sağlık.
El sallayın.
Sen oturursan ben otururum oğlum.